Bölüm 291. Yabancı bir kadınla baş başa kalma yasağı. Peygamber hanımlarından bir şey isteyeceğiniz veya soracağınız zaman perde arkasından isteyin ve sorun. 33 Ahzab 53. Hadis 1630. Ukbe İbni Amir'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Yanında yakını bulunmayan yabancı kadınların yanına girmekten sakının. Bunun üzerine ensardan birisi, Ey Allah'ın Rasulü, kocanın erkek akrabası olan yakınlarından kardeş, kardeşinin oğlu, amcaoğlu vesaire hakkındaki görüşünüz nedir? Deyince, onlarla yalnız başına kalmak ölüm gibi tehlikeli bir durumdur buyurdular. Hadis 1631. İbn Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Hiçbiriniz yanında bir yakını bulunmayan bir kadınla baş başa kalmasın. Hadis 1632. Büreyde'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Cihada çıkan askerlerin geride bıraktıkları hanımları cihada çıkmamış erkeklere kendi anneleri gibi haramdır. Yani anneleriyle evlenmeleri nasıl mümkün değil, haram ise bunlar da aynıdır. Mücahitlerden birinin ailesine bakmayı üzerine alıp hainlik eden bir kimse kıyamet günü durdurulup o mücahit de razı oluncaya kadar onun sevaplarından dilediği kadar alması temin edilir. Sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize dönerek, ne zannediyorsunuz? Onun sevaplarından hiçbir şey bırakır mı? Buyurdular.